Of of.
Hayırdır oğlum?
Ne oldu lan Timo?
Orospu çocuklarıyla uğraşıyoruz.
Dur şu telefonu bir sessize alayım.
Neyin var?
Gördüğün gibiyim işte. Davos.
Hı.
Ben tek konuşsam olur mu?
Peki.
Siz iyi misiniz?
Bizi siktir et oğlum, ne bu hal?
Ben de onu öğrenmeye çalışıyorum. O yüzden seni aradım birazcık da.
Hı hı.
Dün olayı baştan anlatayım. Burada bayağı bir kalabalıktık. otuz kırk kişi vardı herhalde. Ee, kısa süreliğine motele gidecektim. Wayne arkadaşım benimle geldi. Otele gittim. Bir dakika falan durmuşumdur. Çıktım, bindim arabaya. Tam otelin çıkışında önümü bir tane offroad kesti. Sand King.
Hı hı.
Ne olduğunu anlamadım. Geri taktım vitesi. Geri geri gidiyordum. Arkadan iki tane spor araç gelip kutuya aldı bizi. İndirdiler arabadan. Hiçbir şey söylemediler. Telefonlarımızı, telsizlerimizi aldılar. O arkada bir tane motel var biliyor musunuz? Onun yanında benzinlik var.
Hı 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 hı.
Onun arkasına yürüttüler. Gözümün önünde Wayne'i dövdüler önce.
Kaç kişi onlar? Şu o, o,
altı yedi kişi vardı. Tam emin değilim ama.
evet.
Sonra da beni dövdüler zaten. Ben de sonrası yok. Bizi gelip buraya atmışlar. Burada da şansımıza doktorlar Bünyamin falan varmış. Sonra şöyle bir şey oldu. Bunu da ben bizimkilerden duydum. Ben hastanedeyken bu şeyler ziyarete gelmiş. Böyle bayağı makara gırgıra. Douglas, Nora, o, o tayfa. Tam isimleri ben de bilmiyorum.
Ee, bunlarla da geçen gün Dante ile ben kavga etmiştim. Toptancı şeyin orada. Maden satışın orada.
Hı hı.
Bu Alya ile biri kavga ediyordu. Bu kadınların arasına daldı. Ben de buna dedim sen kadın mısın? Niye böyle bir şey dahil oluyorsun? Hani bırak halletsinler kendi aralarında falan. Bu da bana işte sen benim kim olduğumu öğreneceksin falan filan muhabbet çevirdi bana.
Kim diyor onu?
Dante.
Hı hı.
Ya bir olay yaşadığım çocuk bu var. Bu geldi aklıma. Onun dışında olay yaşadığımız başka Mia'lar vardı. Wayne onlarla kavga etmişti. Bizim şüphelendiğimiz isimler bunlardı. Bugün de şöyle bir şey oldu. Ee, biz Sonyaların yerine gittik. Bayağı kalabalık. on beş yirmi kişi. Bir anlayalım neymiş, ne oluyormuş falan diye. Bir misafir olalım dedik. Hep onlar geliyordu böyle toplu şekilde. Ee, biz gittikten sonra ilk başta normal Chris'le falan konuşuyorduk. Sonya falan yok. Sonya, Sonya sonradan geldi. Geldiği gibi Lavinia Morgan falan var. Tanıyor musunuz bilmiyorum.
Hı hı.
İşte onlara siz gideceksiniz buradan, burada duramazsınız muhabbet çevirmeye başladı. Ben sizi burada istemiyorum. Bir anda bağırınmaya böyle küfürler etmeye başladı. Kavga ettiler bayağı. Çok bayağı kavga ettiler. Kadın götünü yırttı yani bildiğin bağırmaktan. Kimseyi konuşturmadı. Kendi kendine bağırındı orada.
Çok ilginç.
Sonra bizimkilere falan vurdular. Biz hiç karşılık vermedik. Hiçbir şey yapmadık. Yani orada biteceğini sanmıyorum. Uzayacak gidecek büyük ihtimalle. Ne olacak bilmiyorum. Çok sikimde de değil.
Büyük ihtimal.
Sonyalar. Öyle. Polise de ifade verdim ama ne kamera varmış ne bir bok varmış. Ne olduğunu kimin yaptığını bilmiyorum. Aklıma başka kişiler de gelmiyor.
Anladım.
Ee, ben seninle konuşmayı zaten düşünüyordum.
Hı hı.
Bizimkiler de hani bana gelip seninle yakın olduğumu bildiği için böyle böyle bir durum var. Hani herkes kim olursa olsun yardım lazım olacak bize muhabbeti döndü. Ben ben de seninle konuşmak istedim ki bizimkiler de ben rica ediyorum konuşun istiyorum. Simon'larla vesaire.
Bu konuda nezdinde mi?
Evet, yani onun dışında tabii ki konuşmanıza gerek yok. Ya da sevmiyorsunuz birbirinizi, bilmiyorum ne hissediyorsunuz.
Yok, öyle bir düşüncem yok.
Ya, sırf yanlış anlaşılmalardan dolayı biz kötü gözükmek istemiyoruz artık. Hani sen bana demiştin ya birileri gelip bize senin hakkında şöyle şöyle söylüyor falan diye. Bir yandan bunu da istemediğimiz için konuşmanızı istedim aynı zamanda.
Hı hı.
O yüzden seni aradım biraz da. Kabul edersiniz etmezsiniz o size kalmış.
Ona bakarız. Sen kendin için şu an benden tam olarak ne istiyorsun? Direkt onu söyle bana.
Yardım istiyorum işte. Kim olduğunu bulma konusunda vesaire.
Tamam. Ne yapalım? Hmm.
Bir şey yapabilir miyiz? Sizin bir fikriniz var mı?
Yani bir fikrim olamaz. Ciddi anlamda olamaz. Dante'yi tanırım. Güvenlik işlerini yapıyordu zamanında bizim organizasyonun. Bu. Yani şüphelendiğin adına.
Sen bugün bana bir şeyler duydum falan dedin ya, o yüzden de biraz sormak istedim.
Bugün biz par- bu parti düzenlendi. Uğradık. Tam bitişine yakın Leon Meri ile karşılaştık. O söyledi. O da herhalde seni aradı ya da dediğin arkadaşı aradı. İsmi Wayne'di galiba.
Değil. Ya.
Evet. Zaten yanındaydım o aradıktan sonra sana mesaj attım. Aramadım hani meşguldür falan seni mi aradı bilemedim.
Onun, benim telefonum yok artık. Nerede bilmiyorum. Onlar aldı. O yüzden haberim yok.
Anladım. Tamam.
Eğer konuşacaksanız şimdi haber vereyim.
Kim olduğunu dair.
Olayın üstüne konuşun derim.
Yok, şimdi konuşmaya gerek yok. Bir önce biz bir bakalım. Hani bekleyelim bir gün en azından. Kendiliğinden gelen bir durum var mı yoksa en azından kim olduğunu bulmakta yardım edeceğim.
Bence bir konuşun. Rica ediyorum cidden. Hani onlar da istiyor. Yani rica ettiler. Tanışmak istediler.
Tamam. Şu an değil.
Nasıl istiyorsanız.
Belki yarın akşam, belki yarından sonraki akşam.
Tamam. O zaman ben haber bekliyorum size.
Tamam.
Bununla ilgili.
Haberleşiriz.
Teşekkür ederim.
Var mı başka yapabileceğimiz bir şey sağlığın için, kafanın rahatlığı için?
İnan ben de bilmiyorum. Yani bir süre buradan ne tek çıkarım, ne çıkarım bilmiyorum. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum.
Tamam, o şehir tarafında işin olursa ara beni.
Tamam, teşekkür ederim. Defne falan iyi değil mi?
İyi iyi ya. Sıkıntı yok. Haberleşelim. Dediğim gibi ben sana bu konuşma için daha erken bir haber vereceğim. Diğer konu için de bakalım. Ekstra bir soracağım haber gelmezse.
Tamamdır.
Wayne nasıl?
Beyin benden de kötü ya. Onu çok dövdüler. Bir de o alışık değil hiç.
Anladım. Tamamdır Timo. Sağ ol.
Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim haber verdiğin için.
Yani önceden haber verdim ki en azından bir şeyler duyarsanız yanlış anlaşılma olsun istemediğim için.
Anladım anladım. Sıkıntı yok. Önceden haber vereceğim toplanmak için.
Bacaklarım sağlam ki benim.
Bacakların sağlam ama ne olur ne olmaz yani şimdi dengeni kaybedersin, düşersin, bir şey olur falan.
Düştüm
Görüşürüz canlar.
İşte o yüzdendir seni oturtturmaları.
Aksilikler Timo.
Dikkat et.
Aynı şekilde.
Evet. Dövenler Danteler.